Pizzamızın son hali pişti. Kızım da tadına bakıyor. Nasıl olmuş kızım?
Enfes.
Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber pizza yapacağız. 6 bardak un. Unumu bu şekil eliye eliye koyacağım. İçine maya atıyorum 2 paket. Bir yemek kaşığı şeker atıyorum. Bir yemek kaşığı tuzunu atıyorum. Sıvı yağını koyuyorum. 1,5 bardak da sütümüz var. Sütü aldıkça atacağım. Pizzamızın hamurlarını açıyoruz şu anda. 2 tane pizzamız oluyor bizim. Yağlı kağıda koyup tepsiye koyacağız. Sosu için yarım kaşık salça, ketçap, mayonez, biraz da sıvı yağ koyup bunları güzelce harmanlayacağız. Hamurumuzun dibine süreceğiz. Malzemelerimiz sucuk, salam, sosis, biber, kırmızı biber, domates, kaşar, zeytin, mısırımız var. Şimdi bunu da şöyle Malzemeler tutsun diye dibine ben biraz kaşar koyuyorum. Sonra da malzemeleri yerleştiriyoruz.
Tamam mı Deste?
Salamla sosislerimizi koyuyoruz. Yeşil biberlerimizi koyuyoruz. Kırmızı biberimizi. Zeytinimizi. Domatesimizi. Mısırımızı da koyuyoruz. Üstüne kaşarını koyup bunu fırına vereceğiz. Pizzamızın son hali pişti. Kızım da tadına bakıyor. Nasıl olmuş kızım?
Enfes.